Asmayı kesmeyi bilmeyiz, saygı sevgiden ödün vermeyiz. Yol üstüne kurulu barikatlardan tüten alevlerin közleriyiz. Döndür dümeni dönsün alem, gerçeği görmeyenin gözleriyiz. Çok tesbih parçalandı elde, ne sabır çektik Allah bilir. Koz geçti elimize, kötüye kullanmadık, her vakit getirdik. Sansasyonel bir rap dalgası, rasyoneldi kofti çıktı kankası. Can ciğer dediğin adam bile ayakta uyutmuş. Bu neyin davası? Kör kurşun kalbe isabet, cesedimi çiğnemeden gidemezsin. Gördün şarjörde mermi bitti, teslim olmayı bir gün düşünmedim. Biz hiçbir zaman arman savurmadık, nereden geldik asla unutmadık. Az çok demedik, Allah'a kalbimizi şükrederek açtık. Yerlere parke, üstüne parka, el müslim lakin alafranga. Rakibe marke, parka ne marka, el bize nakletti propaganda. Kalemine eğil, kelimene meyil, yorgunum ustam hayat bu değil. Çekiyorum derin bir nefes, haydi kardeşim yüksek ses. Sendeyiz nefes.
Karanlık dünyamda çıkamam yarına, kapandı perdeler, döner hayat zindana.
Kapandı perdeler, döner hayat zindana.
Yar
Seninle olmadı zalim dünya.
seninle olmadı zalim dünya.
Ses ver. Kurudu güllerim kalmadılar, zincire vurulan hayallerim var.
Kurudu güllerim kalmadılar, zincire vurulan hayallerim var.
Yaralarımı sarmadılar, bize çok yanlış yaptılar.
Yaralarımı sarmadılar, bize çok yanlış yaptılar. Kurudu güllerim kalmadılar, zincire vurulan hayallerim var.
Neler neler birader.
Yaralarımı sarmadılar, bize çok yanlış yaptılar.
Sarmadılar, bize çok yanlış yaptılar. Yeah. Evet gençler, dinlediniz mi? Yakında sizlerle, ama devamını söylemeyeyim, devamı da sürpriz. Yasta diss atıyormuş başkanım.